Bu diyalogda boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi sırasıyla getirilmelidir? Muhabirin sorusuna yazarın vermiş olduğu birinci cevaba bakıyoruz. Yaklaşık üç yıl sürdü yazım aşaması. O kadar güzel geçti ki zaman, bu kadar uzun sürdüğünü yine ancak geriye bakınca anlıyor insan. O süre içinde neler neler olmuş ve ben dünya dönerken sadece romana odaklanmışım. Roman karakterimle zaman geçirmek benim için o kadar güzeldi ki doğrusu kitap olup bana veda ettiklerinde size komik gelecek belki ama çok üzüldüm. Sonra bir baktım ki her okurla birlikte bana geri dönüyorlar. Okurlarla yaşıyorlar ve sanki her bir okurla bana selam gönderiyorlar. İnanılmaz bir deneyim bu doğrusu. Birinci cevaba bakılmış olduğunda aslında yazma serüveninin ne kadar sürdüğünün, yani ne kadar zamanını aldığını, kaç yılını aldığıyla ilgili bir soru sorulmuş olduğunu görmekteyiz. İkinci cevaba baktığımızda ise hikayeler hep yeni hikayeleri doğurur. Yazarken o akış içerisinde, o çağrışımlar bombardımanında ne, nasıl ve ne, ne şekilde çıkıyor pek takip etmek istemedim doğrusu. Aynı bir yerde çok eğlenirken çevrenizde ne olup bittiğine dikkat etmezsiniz. Kendinizi akışa bırakırsınız ya, bu da öyle bir şey. Sonradan zaman parçalarını birbirine bağlamak için de büyük bir çaba sarf etmedim. Çünkü her bir karakter kendi yolunu bazen bana rağmen çizdi. İkinci cevabındaysa aslında hikayeleri birleştirmek zor muydu sorusuna bir cevap verilmiş olduğunu görmekteyiz. Şıklara bakarsak roman karakterleriniz ne kadar bir sürede ortaya çıkıyor ifadesine rastlayabiliriz. Bazı edebi eserlerin birbirinin devamı olduğunu düşünür müsünüz ya da aynı türün birbiriyle zincir oluştuğunu öne sürer misiniz ifadesine yer verilemeyeceği için A şıkkı olamayacaktır. Metnin ne kadar sürede yazdınız veya genel bir yazınsal taslağın oluşum aşamaları ne kadar zaman aldı? Evet, kaç yıl aldığını burada açıklamıştı. Zor olmadı mı bu kadar hikaye hattını bir araya getirmek, farklı zaman parçalarını ve farklı mekanları birbirine bağlamak? Evet, hikayeleri birleştirmek, birbirine bağlamak kolay mıydı, zor muydu diye bir soru sorulmuştur. Doğal olarak doğru cevabımız B şıkkı olur. Roman türünün olay içinde olay yapısının olması bu kadar uzun bir süre geçmesine mi neden oldu sizce ifadesinde böyle bir açıklamanın olmadığını, yazınsal perspektifinizin temelinde zamana karşı yarışmak mı var yoksa nitelikli ürün çıkarmak için zamanı görmezden gelmek mi ifadesine yine yer verilmediğini, bir romanın üst üste baskı yapması zamansal çerçeveyi doğru ayarlamaktan mı geçiyor sizce veya siz zamanı ne kadar doğru kullandınız ifadesine yer verilmiş olsa da öykülerin nehir stiliyle yazılıyor olması karakterlerinizin gerçeklik duygusu vermesinde etkili oldu mu? Burada gerçeklik duygusu özellikle anlatılmamıştır. Doğal olarak doğru cevabımız B şıkkı olur.